2014 model BMW X1 1.6 i sDrive Special Edition olan aracımız beyaz renginde ve 96.583 kilometredir. Aracımız orijinaldir. Boya değişen tramer kaydı bulunmamaktadır. X1'in bagaj hacmi ise 420 litredir. Mükemmel yol tutuşu, sportif kullanım ve geniş alanları ile size ve ailenize gerekli alanı sunan X1'in fonksiyonel deri direksiyon simidi, yol bilgisayarı, sunroofu, krem deri iç döşemesi, anahtarsız çalışma özelliği, kliması, ön ve arka park sensörleri, aux, USB ve Bluetooth bağlantısı, isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeneği gibi birçok opsiyonel özelliği bulunuyor. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay2.com.tr'yi ziyaret edebilir veya 0532 313 00 13 nolu numaramızdan bizleri arayabilirsiniz.